Tanıyoruz, tanıyoruz. Neka başladım güzel okuya. Hep kızı bak kaç gün oldu bak. Oo. Şükriye bak. Şükriye. Şükriye! Nereye gittin mori Şükriye?
Vallahi Mustafa çok kararlı bu sefer.
Ya halıcılık da güzel ama kasaplık kadar havası olan.
Ne bakıyorsun?
Ne bakacağım ya? Arabaya bakıyorum ben.
Sana belediye baksın oğlum.
Allah.
Hadi hadi. Ha. Eyvah. Ben şimdi ananla şeye gidiyorum Fatih'e mal almaya. Bak buralar sana emanet haberin olsun.
Tamam babacığım.
Hah.
E, anneciğim sen niye gidiyorsun ki?
Hayatım, babaannen bütün fotoromanlarını okudu bana. İçim daraldı be kızım. E, azıcık benim de hava almam lazım değil mi?
Dedi. Sen istemedin mi okuma yazma şeysine gitsin diye. Sen demedin mi?
Ay Sami vallahi pişmanım. Çok pişmanım, çok.
Tamam hadi bin, hadi bin.
Hadi.
Eh, iyi hadi görüşürüz. Kolay gelsin size.
Görüşürüz. Ay. Hı? Ay Sami. Dışarı çıkmışken azıcık Boğaz'da da gezinir miyiz? Şöyle Emirgan falan.
E bakarız ya bakarız. Benzin yakıyor bu suyuna mı gidiyor?
Ay yine mi çalışmıyor?
Yok naz yapıyor. Seni gördü ondan heyecanlandı.
Ha, iyi hadi.
Şükriye. Motordan tuhaf sesler geliyor bak. Ah vallahi aynı.
Ay yok.
Ne oldu be?
Yakalandık.
Aa, tutuldunuz. Ha. Nereye gidiyorsunuz bakalım siz iki minnoşlar?
Ne, nereye mi?
Ha?
Ya anacığım biz de şeye gidiyorduk. Mal almaya, mal, mal almaya gidiyorduk.
Mal almaya?
Ha evet.
Ne mali? Ha?
Çuvaldan un taşıtacağım ona. Yeter dedim artık ya, hatta dedim çalış dedim. Ha dedim.
O da mı geliyor seninle?
E, evet çalışsın, yatma, yatma dedim, yatma. Nasıl kadınsın sen? Hmm dedim bak. Hmm derken gözlerimi de böyle yaptım.
Ha, ben dayım kuvvetli karı. Ben de taşırım. Ne istersen taşırım. Haydi bakalım sen, geç arkaya. Herkes bak, çabuk geç oraya. Herkes bilsin yerini. Ben oturacağım oraya. Geç buraya haydi.
Sami.
Ya Şükriye o kadar lafı ben bile bir araya getiremiyorum. Kadın bak için sıralı. Çabuk geç, çabuk geç.
Çık, çık arkaya.
Anne, of.
Haydi uf uf yok.
Uyarlı.
Herkes bilsin yerini. Olsaydı zayıf, daha çabuk geçerdin olsaydın biraz zayıf.
Hiç bakma
Ama...
Tamam anacığım hadi gel. Hadi gel. Ay Allah biz de nasıl olmuş da seni atlamış.
Bir kere. Oh.
Ya.
Ah, haydi biz gidiyoruz çalışıyor.
Hadi görüşürüz.
Haydi. Ah.
Hah, bindin mi anacığım?
Bindim.
Aa, bak ne kadar da güzel oldu.
Haydi kovasın güzel. Öğrendin mi kovasın bu arabayı?
Aşk olsun anacığım. Kaç gündür burada herhalde öğrendim. Aşk olsun yani. Ne biçim öyle hayret bir şey.
On.
Aha.
Ne kabilmişim.
Bilal! Mıstık! Hadi bakalım azıcık kalktırın. Öyle diyeyim şunu hadi.
Ya bıktım be Sami abi. Az ye de bir hizmetçi tut ya. Biz sürekli bu arabayı mı iteceğiz? Bahtiyar gel sen de.
Ya kardeşim şu arabayı yaptır ya. Bu ne ya? Gız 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 gız. Bu ne? Beygir miyiz biz ya?
Hadi hadi.